Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz uzun bir zaman sonra ve Nani çıkardım. Çok mutluyum. Ama bir tek Nani değil, Gale da çıkardım. Zıbap. Burada bir tane ücretsiz Korona varmış. Burada bir tane ücretsiz kutuyu açalım. Hiçbir şey çıkmadı.
Oh şey.
Evet, kral yengeç tik gelmiş. Yengeç gelmemiş daha, bir gün sonra. Yengeç nedir? Benim burcumdur değil mi Bart abiciğim?
Evet Yağız abicim.
Evet, ne? Oo, yeni hesaplaşma. Gülüyor mu? Öksürüyor mu? Evet arkadaşlar, hesaplaşma oynayacağız. Hadi başlayalım. Her zamanki gibi internet çekmiyor emojisi var yukarıda. Ya ben Gale'la mı girdim? Salam ben. Vallahi salam. Gale'la girmişim ya. O kadar Nani varken Gale'la girmek de bir tuhaf oluyor yani. Nitacığım sana palet rekl sana ayı reklamı girmiş. Aa! Ve şimdi evet, kimi seçiyoruz? Tabii ki de Nani seçiyoruz lan, başka kimi seçelim Allah Allah. Evet, kutuyu iki vuruş, üç vuruşmuş pardon. Kutuyu kıramıyoruz. İlerleyemiyoruz. Emoji atamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz lan burada. Lan o kadar on gigabaytım var, internet çek. Allah şükür şu anda çekiyor. Lan her yerden bir şey çıkıyor. Allah belanızı versin. Vermesin. Bugünkü maçların hepsini yenilerek geçiriyorum ya. Böyle şey olmaz ki. <laughs> Arkaya Joker reklamı gibi. YouTube.
He. Öyle başlatamıyorum ki.
Ya öf ya.
<laughs>
<laughs>
Please don't be ugly.
Please don't be ugly.
Evet, az önce bir sürü reklam girdi ama şimdi bir sıkıntı yoktur inşallah. Daha video üç dakika oldu lan. Her yerini kese kese hiçbir şey olmadı bu videodan ya vallahi ya. Altta kavga yaşanıyor. Aa! Arkadaşlar kavga etmeyin lan. Ha! Ne diyorsun ya? Arkadaşlar bakın. Hep buradan işte sesi çıkıyor. Çıkma artık yeter. Anlamazsınız.
Eğer senin dediğin bu muydu? Sık.
Duvara kafa atıyorum hep. Yeter bu kadar. Allah'a şükür bir kere hesaplaşmaya kalabildim ya. Yürüdüm, yürüdüm. Yürüdüm, yürüdüm. Bu yollardan yürüdüm. Yargaylardan yürüdüm. Yukarıdan yürüdüm. Aşağıdan yürüdüm. Yukarıdan yürüdüm. Birinciliğe yürüdüm. Evet, yeni bir maç başladı. Böyle kutuyu. Am, görmedim, kusura bakma. Al. O Emir A F K mısın sen? A F K yalana bak. O ya. Hop. Neyse boş ver. Yine yine yürüyeyim mi lan? Yürüdüm, yürüdüm. Bu yollardan yürüdüm. Birinciliğe yürüdüm. Sulara yürüdüm. Çalılara yürüdüm. Her şeye yürüdüm. Ölüme yürüdüm. Yürüdüm, yürüdüm. Sörgün üstüne yürüdüm. Ölüme yürüdüm. Momo olmuş yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Buraya kadar yürüdüm. Öldüm artık yürüdüm. Yürüyemedim. Yok, hala yürüyorum pardon. Fuck America. Fuck America. Fuck America. Bak böyle insanları kaldıracağım. Ne bir derdim yok. Yürüdüm, yürüdüm. Sütaş ayrana yürüdüm. Reklam yapmıyorum, yürüdüm. Canım gidiyor, yürüdüm. Allah bela kala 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 ne diyorum bilmiyorum. Kim konuşuyor lan? Bak red. Gel seni bir red'e boyayayım. Yani kırmızı demek ki ben de diyorum bir red'e boyayayım. <laughs> Ay yine yürüme vakti geldi. Yürüdüm, yürüdüm. Yollara yürüdüm. Birinciliğe yürüdüm. Ömre yürüdüm. Birinciliğe yürüdüm. Savaşmaya yürüdüm. Ama birinci olamadım. Onun için, onun için yürümedim. Ölüme yürüdüm. İkinciliğe yürüdüm. Yani bir tane savaş topu atarım yani. Yani en kötü ne olabilir ki? Oo, iki kişi de mesaj geldi. Evet, şimdi geliyor geliyor yarışmacımız. Çok güzel bir şekilde. Oo, aldım topu. Haydi Daryl, haydi Daryl, haydi, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Ya yeter, atma, atma. Mesaj atma, bıktım artık, yeter. Bari bir gol atalım, bıktım. Oğlum top ha. Pro, aa, eski adım. Eski hesabım. Pro, pro gel buraya pro. Öpeceğim seni yanağından. Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı. Bineceğim üstüne. Küfür var lan videoda. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Su damlalarından akıtılıp ağzıma doğru gelmesiyle boğazımda kalan suyun miktarına kadar azaltırsak biz gol atabilir miyiz? Nefesim kesildi. Vurdum abi böyle. Nefesim kesildiğini buradan anlayabilirsiniz. Her zaman oldu yendiğimiz şey, pardon, her zaman yenildiğimiz yap. Evet, ben biraz videoda eğlendim ve bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz diyeceğim. Ve bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Oley oley oley. Hey, oley. Neredesin lan, gel seni de öldüreceğim.